Şimdi ben bunları bilen bir insanım. Biliyorum. Şimdi ne gerek? Arkadaşlar ben bir şey yapayım. Al bir tane sopayı. Al bir bıçağı evde. Oklavayı, kalemi, parmağını yatak odanda. Tamam. Al böyle parmağını. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kur'an'a ve onu indiren Allah'a yemin ederim ki çizmiş olduğun şu dairenin içine giremez. Allah'a iman ederim. Böyle kesin benim için. Çünkü bir şey anlatsam korkar vesaire. Hop çizeyim. En acımasız bizim köylerde meşhur ya. Hani her köyde böyle şeyler var. En acımasız yerlere çomak sokmuşum. Müslümanları rahatsız ediyorlar diye. Burayı terk edeceksiniz. Müslümanlar rahatsız ediyorsunuz gece 1-2'de köyde çıkarken. Hani çok anlattıkları yer. Çizdim ama. Ondan sonra tak tertemiz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nerede korkuyorsun? Yatak odanda. Çevir yatak odanı.
Peki içerideyken ne olacak?
Ha?
İçerideyken.
Zaten çektiğin anda kaçıyor zaten. Ya acayip bir sır ya bu, bildiğiniz gibi değil. Bu enerji dediğin zaman ortalık yakıp yıkılıyor ya. Biraz hafif Cenab-ı Hak bana araladı, tamam mı? Onun için acayip bir imanım, itikatım var bu konuda ya. Bildiğin gibi değil ya. Anlatamam yani. O besmele var ya, besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'a yemin ederim ki şu top sahası dolu olsa hepsi helak olur. Çek yeter.
<laughs> O ne ya?
Kur'an'a yemin ederim. Ordular gelse hiç. Onun için kıymetinizi bilmiyorsunuz, kendi kıymetinizi. Hele iman var ya.
İnanarak tabii desen yani.
Tabii canım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama şöyle yapsan. Geliyor birisi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne?
O zaman kaybeder.
O zaman bitti.